Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için sekizinci sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Ayrıca kanalımızda sekizinci sınıf Arapça, Peygamberimizin Hayatı dersi ile ilgili L G S örnek, örnek soru çözümleri, L G S konu anlatımları ve L G S özet kavramlarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ilk soruyla başlayalım. İslamiyet, insanın bu dünyada huzurlu, mutlu ve güven içinde yaşamasını sağlamak için korunması gereken beş temel ilke belirlemiştir. Zarureti hamse de denilen bu beş temel ilke nelerdir yazınız. Bunlar arkadaşlar baş kodlayıp şu şekilde kodlayabilirsiniz. Damacana diye kodlayabilirsiniz ya da damacan diye. Şöyle baş harflerini yazıyorum. Birincisi arkadaşlar dinin korunması. İkincisi arkadaşlar aklın korunması. Üçüncüsü arkadaşlar malın korunması. Dördüncüsü arkadaşlar canın korunması. Beşincisi ise neslin korunması. Bunlar zarureti hamse denilen İslam'da korunması istenen beş temel hak, beş temel ilkedir arkadaşlar. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Medine'nin ileri gelenlerinden bir kadın hırsızlık yapmıştı. Peygamberimizden bu kadının affedilmesi istenince şöyle buyurmuş. Sizden önceki toplumlar güçlü ve soylu biri suç işlediğinde ona dokunmazlar. Zayıf ve fakir biri suç işlediğinde ise hemen onu cezalandırırlardı. Allah onları bu yüzden helak etti. Allah'a yemin ederim ki kızım Fatıma bile olsa hırsızlık yapsa onu cezalandırırım. Yukarıdaki bu olaya karşı Peygamberimizin tepkisi, Peygamberimizin hangi yönünü ön plana çıkarmaktır, ön plana çıkarmaktadır yazınız. Burada arkadaşlar Medine ileri gelenlerden bir kadın hırsızlık yapıyor. Peygamberimizden bunun affedilmesini istiyor. Ama Peygamberimiz buna kızıyor. Sizden önceki toplumlar güçlü ve soylu birisi suç işlediğinde cezalandırmazlar. Fakirler suç işlediğinde cezalandırırlar. Kızım Fatıma dahi olsa cezasını verirdim diyor. Yani burada arkadaşlar Peygamberimizin herkese eşit davrandığını, Peygamberimizin herkese eşit davrandığını, adaletli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peygamberimizin eşit davrandığını ve adaletli olduğunu görüyoruz. Hiçbir ayrım yapmıyor arkadaşlar. Zengin, fakir, yoksul ayrımı yapmıyor. Herkese ne yapıyor Peygamberimiz? Eşit davranıyor. İnsanlara karşı diyelim, tüm insanlara. Peygamberimizin insanlara eşit davrandığını, adaletli olduğunu görüyoruz bu şekilde arkadaşlar.
Üçüncü soru. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğin ilk yıllarında Safa Tepesi'nde Mekkelilere şu vadinin arkasında size saldırmak isteyen süvari birlikleri var desem bana inanır mısınız diye sorduğunda onlar hep bir ağızdan evet inanırız. Biz senin bugüne kadar yalan söylediğini hiç görmedik diye karşılık vermişlerdir. Bu metinde peygamberlerin hangi sıfatı vurgulanmaktadır? Kısaca yazın. Arkadaşlar bu metinde peygamberimizin sıdk yani doğru sözlü olması ve emanet sıfatı vurguluyor arkadaşlar. Emanet güvenilir olmaktı. Peygamberin sıdk yani doğru sözlü olması, yalan sözlü, yalan söylememesi, doğru sözlü olması, yalan söylememesi demek sıdk. Ve peygamberimizin güvenilir bir olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Güvenilir olmasını burada görüyoruz. Çünkü peygamberimiz soruyor şu vadinin arkasında size saldırmak isteyen bir süvari var bana inanır mısınız diyor. Onlar hep bir ağızdan evet inanırız. Biz senin bugüne kadar yalan söylediğini görmedik. Yani peygamberimizin sıdk sıfatını görüyoruz burada arkadaşlar. Doğru söz olduğunu. Aynı şekilde şunu da çıkarabiliriz buradan. Peygamberimizin insanların güvendiğini görüyoruz. Yani emanet sıfatının olduğunu, peygamberimizin doğru sözü ve güvenilir olmasını görüyoruz arkadaşlar. Bu peygamberimizin emanet ve sıdk sıfatı vurgulanmaktadır burada. Peki peygamberin diğer sıfatları neydi? Hatırlatalım arkadaşlar. Tebliğ, sıdk, bunları da bilin. Emanet, fetanet ve ismet Peygamber Efendimizin ve bütün peygamberlerin sıfatı. Tebliğ, Allah'tan aldığı vahyi insanlara eksiksiz bir şekilde ulaştırması. Sıdk, peygamberlerin doğru söz olması. Emanet, peygamberlerin güvenilir olması. Fetanet, peygamberlerin akıllı ve zeki olması. İsmet neydi arkadaşlar? Peygamberlerin masum olması, günah işlememesiydi arkadaşlar. Bunlar peygamberlerin diğer sıfatı ama burada soruda bunu vurguluyor arkadaşlar. Sakın bunların hepsini yazmayın. Sıdk ve emanet sıfatı vurgulandığını görüyoruz. Diğer sorumuza geçebiliriz. İslam dininin temel kaynakları nelerdir? Yazarak kısaca açıklayınız. İslam dininin temel kaynakları arkadaşlar birincisi Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim. Diğeri neydi arkadaşlar? Peygamberimizin sünnetiydi. Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi sünnet. İslam dininin temel kaynaklarını bunlar arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim neydi? Yüce Allah tarafından Melek Cebrail aracılığıyla son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilen, musaflarda yazılı olan, tevatüren günümüze kadar nakledilen, okunması ibadet ve sevap olan son ilahi kitaptı. Sünnet de Peygamber Efendimizin sözleri, fiilleri yani davranışları ve takrirleriydi. Takrirler de sahabelerin yapmış olduğu güzel davranışları onaylamasıydı. Ben şimdi bunu sizin için yazayım arkadaşlar. Tanımı.
Bu şekilde arkadaşlar İslam dini temel kaynaklarının tanımları Kur'an-ı Kerim ve sünnet iki tane. Kur'an-ı Kerim Yüce Allah tarafından Melek Cebrail aracılığıyla son peygamber Hazreti Muhammed'e indirilen sallallahu aleyhi ve sellem, mushaflarda yazılı olan, günümüze kadar nakledilen, okuması ve amel edilmesi sevap olan son ilahi kitaptır arkadaşlar. Sünnet de Peygamber Efendimizin sözleri, fiilleri ve takrirleri yani onayları, sahabelerin yapmış olduğu güzel davranışları onaylamasıdır arkadaşlar. İsterseniz bunları durdurup not alabilirsiniz. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Kur'an-ı Kerim'in ana konuları nelerdir? Kısaca yazarak açıklayınız. Kur'an-ı Kerim'in ana konuları arkadaşlar inanç, ibadet, ahlak, sosyal hayat ve kıssalardır arkadaşlar. Şimdi inanç, itikat, iman anlamları gelir. Allah'ın peygamberleri aracılığıyla bildirdiği esasları tereddütsüz kabul etmek demektir. İbadet de sözlükte boyun eğme, itaat etme, saygı duyma gibi anlamlara gelir. Allah'ın insanlara emrettiği ve insanların yapmakla yükümlü olan bütün davranışlardır. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek gibi. Ahlak da insanın huyları ve bunların etkisiyle ortaya koyduğu davranışların bütünü, işte sevgi, saygı, hoşgörü, adalet, doğruluk, dürüstlük gibi şeyler. Yine sosyal hayat var. İnsanlar arası hukuki, beşeri ve sosyal ilişkileri düzenleyen hükümler anlamına geliyor. Evlilik, boşanma, miras, ticaret hukuku gibi, suçlar gibi, cezalar gibi. Bir de kıssalar var. Kıssalar da geçmişte yaşamış peygamberlerin ve ümmetlerin başından geçen ibret verici olayların anlatıldığı hikayelerdir. İşte Hazreti Adem Aleyhisselam'ın hikayesi, Hazreti Adem'in oğulları, Hazreti Lut, Hud, Salih, Yunus, Davut Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam gibi peygamberlerin hayatlarından ve geçmiş kavimlerden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi sizin için bunları ben hızlıca yazayım. Buraya not alalım. Kur'an-ı Kerim'in ana konuları bu şekilde arkadaşlar. İnanç, ibadet, ahlak, sosyal hayat ve kıssalardan oluşmakta. İnanç, Allah'ın peygamberler aracılığıyla bildirdiği esasları tereddütsüz kabul etmek, bunların gerçek ve doğru olduğunu inanmaktır. İmanın şartları, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inanmak, tevhid gibi Allah'ın bir ve tek olduğuna inanmak. İbadet, Allah'ın insanlara emrettiği ve insanların yapmakla yükümlü olduğu tüm davranışlar, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek gibi. Ahlak da insanın huyları ve bunların etkisiyle iyi ya da kötü olarak nitelendirilmesini sağlayan davranışları, sevgi, saygı, doğruluk, yardımseverlik, sabır gibi, dürüstlük gibi davranışlar. Sosyal hayatta insanlar arasındaki hukuki, beşeri, sosyal ilişkileri düzenleyen hükümler anlamına gelir. Evlenme, boşanma, miras, ticaret, alışveriş, suç ve cezalar. Bunlar sosyal hayatla ilgili, bunlara muamelat da denir. Bir de kıssalar var. Kıssa, kıssalar da Kur'an-ı Kerim'de geçmiş peygamberler ve ümmetlerin başından geçen ibret verici hikayelere denir. Hazreti Musa, Hazreti Davut, Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibi peygamberlerin hayat hikayelerinden bahseder. Bunlardan ders almamızı ister. Bunların tevhid mücadelelerinden bahseder.
Diğer soru arkadaşlar, Kureyş suresinin okunuşu ve anlamı. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Şimdi bu, sizin için bunun Kureyş suresinin okunuşunda yazalım arkadaşlar. Aynı zamanda belki hocalarınız anlamını da sorabilir ya da Kureyş suresinde nelerden bahsediliyor bunlardan da sorular gelebilir arkadaşlar. Anlamına da okunuşuna da buradan çıkarabilecek derslere de bakabilirsiniz. Şimdi sizin için Kureyş suresinin okunuşunu yazalım. Kureyş suresinin okunuşu bu şekilde arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilâfi Kureyş İlâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Kureyş suresinin okunuşu bu şekilde arkadaşlar. Durdurup not alabilirsiniz, yazabilirsiniz. Şimdi diğer soru, Kur'an-ı Kerim'in isimleri nelerdir? Yazarak kısaca açıklayınız. Kur'an-ı Kerim'in bazı isimleri vardır arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de belirtilenlerden. Kitabınız beş tanesini almış. Biz de beş tanesinden bahsedelim. Birincisi arkadaşlar Ez-Zikr. Sonra Eş-Şifa, El-Furkan, El-Hadi, En-Nur. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden birkaç arkadaşlar. Ez-Zikir hatırlatan demek arkadaşlar. Hatırlatan. Allah'a, peygamberliğe, doğruluğu, iyiliği hatırlatan. Eş-Şifa kalplere şifa veren demek arkadaşlar. Kalplere şifa veren anlamında Kur'an-ı Kerim'in ismi. El-Furkan doğru ile yanlışı, hak ile batılı, iyi ile kötüyü, iman ile küfrü ayıran, doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü, hak ile batılı, batılı, iman ile küfrü ayıran anlamda Kur'an-ı Kerim'in ismi arkadaşlar. İman ile küfrü ayıran demek. El-Hadi doğru yola ileten, doğru yola ileten. En-Nur ise aydınlatan demek arkadaşlar. Aydınlatan, insanı karanlıktan aydınlığa çıkaran demektir. Bu şekilde arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in isimlerini tekrar edelim. El-Zikr hatırlatan, El-Şifa kalplere şifa veren, El-Furkan doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü, hak ile batılı, iman ile küfrü ayıran, El-Hadi doğru yola ileten, kılavuzluk eden, En-Nur aydınlatan, karanlıktan aydınlığa çıkaran, yine El-Mevize var öğüt, El-Rahmet yine rahmet. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in isimleri. El-Huda, Hüdan yine Hüdan, Hadi yine bunlar da Kur'an-ı Kerim isimleri arkadaşlar. Huden lil müttakin yani insanlar için, müttakiler için E, doğru yolu gösterendir, rehberdir arkadaşlar Kur'an-ı Kerim, bunlar isimleri. Şimdi diğer son sorumuzdayız arkadaşlar. Peygamber Efendimizin cesaret ve kararlılığını gösteren bir örnek olay anlatınız. Bunu anlatacağım arkadaşlar, yazmayacağım, iyi dinleyiniz. Peygamber Efendimiz'e Mekke'deyken müşrikler bazı tekliflerde bulunuyorlar. Peygamberimizin amcası Ebu Talib'e gidiyorlar. Diyorlar ki yeğeni Muhammed'e söyle bu davasından vazgeçsin. Mal mülk istiyorsa mal mülk verelim. Makam mevki istiyorsa makam mevki verelim. Evlenmek istiyorsa en güzel kızlarımızı evlendirelim. Şehrin lideri seçelim diyorlar. Peygamberimiz bu teklifi duyunca diyor ki vallahi güneşi sağ elime verseniz, ayı da sol elime verseniz, yani ayı da sol elime koysanız dahi ben bu davamdan vazgeçmem diyor. Bu peygamberimizin kararlılığını gösteriyor. Davasına olan kararlılığını, hiçbir şey uğruna vazgeçmeyeceğini gösteriyor. Yine peygamberimizin cesaretli olmasına dair Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir'le beraber Mekke'de Medine hicret ederken Sevir mağarasında gizleniyorlar. Mekkeli müşrikler mağaranın önüne kadar gelince Hazreti Ebubekir korkuyor. Eyvah bizi öldürecekler diyor. Peygamberimiz la tahsen innallaha ma'ana. Korkma, üzülme. Allah bizimle beraber diyor. Cesaretli olduğunu gösteriyor. Yine Peygamberimizin savaşlarda en ön savaş, saflarda savaşması cesaretli olduğunu gösteriyor arkadaşlar.